Sevgili izleyiciler, hepinize merhabalar. Sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda beğen butonuna basıp bir de yorum yazarsanız büyük katkınız olur. Niye? Çünkü beğeni ve yorum alan, eleştiri de dahil, küfür hakaret etmeden öneri, eleştiri her şeyi yazabilirsiniz. Yorum ve beğeni alan videoları YouTube algoritması öne çıkarıyor. Bu bilgilerin daha çok insana yayılmasını için sizden ricam beğeni ve beğeni butona basmanızı ve yorum yazmanızı, yazmanızı istiyorum. Şimdi bu videomuzun konusu arkadaşlar size söylemiştim. Dürzileri bağımsızlık veya federasyon özerk bölge gibi bir talepleri yok. Dürzilerin yüzde sekseni, yüzde sekseni bakın Şam'a bağlı. Hükümet ne olursa olsun kendi hallerinde. Ancak Dürzilerin içerisinde yüzde yirmilik bir grup var. Bunlar da bütün Dürzileri domine ediyor. Bu yüzde yirminin, yüzde seksenin ekonomik düzeyi bu yüzde yirminin yarısı bile değil. Savaş, on bir on beş yıllık savaş perişan etti adamları. Peki bu yüzde yirmilik kesim kim? Bunlar El Haceri denen bir uyuşturucu baronu. Ee, bu sadece uyuşturucu baron değil. Ürdün, İsrail, Suriye'nin sahil kesimi ve Y P G P K K terör örgütünden Türkiye sınırı üzerinden insan kaçakçılığı, organ ticareti, beyaz kadın ticareti, pedofili sapıkları için çocuk kaçakçılığı ve bunun yanında e, kimyasal uyuşturucu kaçakçılığı. Adamın kaptagon üretim fabrikası var Süveyda'nın merkezinde. Ayrıca uyuşturucu tarlaları, Hint keneviri tarlaları var. Ve iddialara göre yıllık beş milyar dolarlık bir ticaret hacmi var bu kara parada o Süveyda bölgesinde. Ancak ben onu o kadar tahmin etmiyorum çünkü Süveyda'ya gittim, biliyorum, iyi biliyorum. Maksimum, maksimum bir buçuk milyar, bir buçuk milyar dolarlık bir hacim var yıllık. Bir buçuk milyar dolar çok çok küçük bir, hiç küçük değil, çok büyük bir para. Ve bu Baron El Haceri bu parayla bütün Dürzileri kendisine bağlamış durumda. Ve Araplara yönelik soykırım, Bedevi aşiretlerine, Müslümanlara daha doğrusu, Bedevi aşiret değil, Müslüman Arap kabilelere karşı soykırıma başladıklarında Arap halkları isyan etti, geldi ve şehri fethetti, katilleri ele geçirdi, çoğunu canlı yakaladı, yargının önüne çıkaracaklar ve e, bu El Haceri İsrail'de yaşıyor. Bastı feryadı, bizzat Jolani'den, Suriye devleti, devletinden, Suriye hükümetinden, Suriye ordusundan yardım istedi. Aman bizi bu kabilelerin elinden kurtarın.
Önce İsrail'i çağırdı fakat İsrail papucun pahalı olduğunu görünce müdahale etmedi. Hatta İsrail bile e, Suriye ordusundan kırk sekiz saat içerisinde burayı temizle diye talep etti. Hiç Suriye onlara cevap bile vermedi. Tamam, cevap vermedi. Diyeceksiniz ki niye Suriye e, İsrail saldırılarına karşılık vereyim? Arkadaşlar daha o gücü yok. O gücü yok. O güç gelince e, Hanya'yı Konya'yı herkes görecek. Ve bunun üzerine e, diğer masum Dürzi kabileler, zaten onların bölgelerinde e, Müslümanlar müdahale etmiyor. E, bu El Haceri çetelerin olduğu bölgelerde suçları yakalayıp adalete teslim ediyorlar. Onlar e, kamuoyu önünde, uluslararası basın ve ajansların önünde Suriye resmi ordusunu davet ettiler. Ve El Haceri e, en son İsrail'de <laughs> şu açıklama yaptı dün gece. Ya biz hiç bölünme ve ihanet içerisinde olmadık. Ben ilk günde beri ne diyorum? Bunların derdi bölünme falan değil. Bunlar Siyonistlerin mayın eşeği. Bunların bölünüp devlet olma niyeti olmadığını söyledimse, bunların tek derdi uyuşturucu ve insan ticareti yapmaya devam etmek, kara para işleri yapmaya devam etmek. Yani ben Suriye ordusu ve Suriye hükümeti yerine olsam ve Arap kabileleri yerine olsam, şimdi Süveyda'yı fethettiniz, temizlediniz, temizlediniz. Bu adamın kaptagon depoları var bakın. Depolar tırlarla dolu. Adamın sadece Süveyda merkezindeki bir fabrikasını biliyorum. kırk kişi, kırk kişi gece gündüz, gece, e, estağfurullah gündüz böyle gün doğumundan gün batımına kadar, onlardan mesai kültürü budur. Gün doğumundan gün batımına kadar kırk kişi aralıksız kaptagon üretiyor. Ya İstanbul'da hangi ilaç fabrikasında kırk kişi imalathane bölümünde çalışıyor? Yani bu Arap aşiretleri ve Suriye devletinin yapması gereken bu namussuz adamın, bu uyuşturucu tüccarı, kadın tüccarı adamın kaptagon depolarını yakmalı ve orada Süveyda'da kadın çocuk ticareti için kullandığı güvenli evleri bulup oradaki çocukları, kadınları kurtarmalı. Dediğim gibi bunlar uyuşturucu baronları. Suriye'de insanları zehirlediler, Ürdün'de zehirlediler, ee, Türkiye'de zehirlediler. Bakın Suriye'de ekmek bile bulamayan çocuklar uyuşturucu müptelası olmuş. Özellikle Süveyda'da. Ürdün gençliği perişan arkadaşlar, Ürdün'e gidin yani görün. Akşamları ne olursunuz gidin, ucuzdur. Yani Türkiye'den ucuz. Gidin böyle kafelere oturun. Hatta gece kulüplerine falan da gidin bakın. Bütün gençler uyuşturucu çeken insan hali belli. Gitmiş.
Bir nesli müptela ettiler. Türkiye'de de öyle Esed döneminde yaptılar ya bunlar beraber. O şey tas kafalılar, mantar kafalılar nereden çıktı? Bunlar İslam dünyasında bir nesli müptela ettiler, mahvettiler. Videoları paylaşıyorum. Bakın. Hatta ilk başta da paylaştım. Nasıl kenevir çiftlikleri kurmuşlar. Bunların derdi sadece ticaret, para. Ve bunun için her şey yaparlar. Düşün, çocuk satıyor, kadın satıyor, organ satıyor, kara para aklıyor, uyuşturucu satıyor. Ya uyuşturucu satıyor artık, daha ne diyeyim. Bunlar İslam dünyasındaki İsrail'in mayın eşekleri, aparatları ve bilinçli bir şekilde bölge insanının kuşağını, bölge halklarının, bölge devletlerinin genç kuşaklarını zehirlemekle görevliler. Bakın çok net söylüyorum. Bu Dürzi ticari e, uyuşturucu baronlarının kaynakları kesilmeden, kaynakları kurutulmadan bunlarla baş etmek zor. Şöyle zor baş edilir de her defasında, her fırsat bulduğunda e, bu tür terörist faaliyetlerde bulunacaklar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.